Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karda geziyoruz. Evet. Yoğun kar yağışı var ama 10 dakikadan fazla sürmüyor. Yerlere asfalt döktüler, yerler tutmuyor. Evet. Ama bu şekilde yağar, bir saat böyle yağsa yerde 10 santim kar olur. Evet, yerler ufaktan tutmaya başladı ama yani hemen kar sona eriyor. Sonra inceliyor, sonra artıyor ama zevk alamıyoruz, yerler tutmuyor. Evet, bu da bizim köpek. Karla savaşıyor adeta. Kar yiyerek doyuruyor karnını. Evet, bir araba geliyor. Ufukta bir araba gözüktü. Çarpmasın bize daha. Namussuz. Evet, çık yoldan. Oğlum oğlum. Yolun. Evet, göster bütün kenarları. Nasıl tutmuş izle. İzle izle. Evet. Bir yıl önce şu yol toprak olsaydı yani. Şu an buralar tutmuştu. Şu an karın üzerinde yürüyor olacak. Ama ne yazık ki asfalt döktüler. Ve köyümüzü kardan mahrum bıraktılar. Yazıklar olsun. Evet, yaptıkları sulama sisteminde kar birikti. Evet. Evet, su var, evet. İyi görebiliyorum. Dikkat et, telefon düşürsün. Evet, kar iyice inceldi. Yok olmak üzere. İnşallah iyice karlaşır. Kar yağıyor, seller akıyor. Ramazan'ın kızı camdan bakıyor. Evet, şu anda yoğun kar yağışı var. Şurada bir heyelan gerçekleşmiş ufak bir. Ama bir şey olmaz.
Geceyi de buraya yan tak. Adamın gözü kör herhalde. Kepçeyle takıyor bunları. Kepçeyle vuruyor, kırıyor onu, sonra takıyorlar ya. Bu kadar saçmalık olabilir mi? Değil mi İso? Öyle değil mi lan? Hı hı. Hı mi? Hı hı. <laughs> Baba. Yaşar hatta işini yap Yaşar. Evet, kar tutmuş. Arkadaşlar size kar topu atayım mı? Evet, kar. Evet. Canım çamurda oynamak güzel. Evet. Burada bir çamurluk var. Burada kameraman ara sıra gel oynuyor. Gizli gizli. Mexi çek, Mexi çek bize bakıyor. Mexi çek.
Şuraya çeksene.
Evet bakın asfalt tutmuş. Ama yoldaki asfalt tutmuyor. Neden? Su var. Ama normalde asfalt tutuyor.
Yol ıslak ıslak.
Yol ıslak ama kar iyice yavaşladı. İnce yağıyor bir de. Bazıları ince, bazıları ya biraz ince biraz kalın gibi bir şey. Değişik. Değişik. Kenarlar tuttu. Ama yine yavaşlıyor kar. Kar aynı hızda devam etmiyor hiçbir zaman. Neden kar? Bunu bize yapma lazım kar. Evet, normalde aralıksız kar gösteriyor ama kar yavaşlıyor, kayıyor. Bu kar niye böyle yavaşlıyor? Aslında büyük bir şey görüyor ama tutuyor. Evet, karşılarda yoğun kar var. Çarşıyı çekmişim. Burada var. Kapanmış durumda. 1 metre kar. Arkadaşlar bakmayın yerin siyah olduğuna. Kar, kar siyah yağıyor. Evet, arabalar geçtikçe siyah ama kar bizi çevirdiği için adımızı uzaklaştırıyor musunuz? Ne dersin Ramazan? Bunu da yanlış.
Bunu da yanlış takmışlar. Yolun ortasına da.
Evet, bu boruyu buraya kim soktu bu boruyu? Kim soktu bunu buraya? Ayıp değil mi? Efendim? Tamam.
Burada ne yaptın?
Daha beter soktu.
Bak.
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolar gelecek. Görüşürüz. Bay bay.